Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
İngiltere birinci Ligi'nde Barnsley ile Sheffield Wednesday karşı karşıya geliyor. altmış dokuz puanla dördüncü sırada yer alan Barnsley son üç maçını da kazanmayı bildi. Ligde on bir maçtır yenilmeyen Barnsley iç sahada da kazanmak istiyor. Sheffield Wednesday ise yetmiş sekiz puanla lider durumda, en yakın rakibinin bir Vams puan üzerinde olan Sheffield Wednesday'in rakiplerine göre de iki maç eksiği bulunuyor. Zorlu bir karşılaşma olmasını bekliyorum. Kısır bir maç olur. iki beş alt yirmi üç sıfır sıfır.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.